Toros Üniversitesi Tiyatro Topluluğu'nun hazırladığı Sahnenin Işıkları programına hoş geldiniz.
Merhaba.
Suna Hanım, öncelikle Suna Bayhan kimdir? Bize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Bugüne kadar hep başkalarının hikayelerini yazdım ya da anlattım. Hani başka konuklarla söyleşen bendim. İlk kez kendimle ilgili böyle bir soruya cevap vereceğim. Kim olduğumu düşünürsem vereceğim ilk cevap senarist olduğumdur. Yazmak benim yaşamımda önemli bir parça. Üç çocuklu bir ailenin ilk çocuğu olarak Malatya'da dünyaya geldim. Annem ve babam öğretmen. Bu benim aslında bir şansım. Bizim evimizde her zaman kitap, şiir, hikaye, müzik oldu. Ailemde herkes bir şeyler yazabilir. Bunu işe dönüştüren kişi ben oldum. Bunun dışında hayatımın dönüm noktası anne olduğum gündür. Annelik benim hayata bakış açımı, duygularımı, yazı biçimimi dahi değiştirdi. İkinci bir yaşam oldu benim için diyebilirim.
Suna Hanım, bir senarist olarak hep anlatıcı konumundasınız ve yazdığınız senaryolar, replikler dizilerde ve filmlerde izleyicilerle buluşuyor. Peki siz Suna Bayhan olarak ilhamınızı nereden alıyorsunuz?
Merakımdan, insanın yaşam içindeki duruşu, ona uyum ya da uyumsuzluğu her zaman ilgimi çekti. Hem de absürt bir çizgide değil, günlük yaşamın e, sıradanlığına sakladığı mucizeleri veya sıra dışılığını her zaman çekici buluyorum. Ve onun içindeki hikayeleri gözlemlemek, çözümlemek benim için ilham kaynağı oluyor. Ama profesyonel hayatta işler böyle yürümüyor. Orada siz ilhamı bekleyemezsiniz. Çünkü bir zamanınız ve teslim etmeniz gereken bir işiniz var. İlhamın en büyük kaynağı profesyonel hayatta çalışmaktır. Çalıştığınız zaman, araştırdığınız zaman mutlaka ilham size gelir.
Son derece naif ve kibar bir kadınsınız. Baktığımız zaman senaryolarınızda çok sert erkek karakterleri de yazmanız gerekiyor. Bunları nasıl yapıyorsunuz?
Araştırarak, bence iyi bir yazar araştırır. Hani bildiğin şeyi yaz diye bir temel ilke vardır. Bilmek için araştırırsınız, öğrenirsiniz, yazdığınız karaktere benzeyen insanları gözlemlersiniz, gerekirse ortamlarda bulunursunuz. Tabii bir de empati yeteneğiniz olması gerekiyor. Yazının belki de en önemli yönü bu. Böyle olduğu zaman siz yazarken cinsiyetsiz, yaşı olmayan, ırkı, milliyeti, dini olmayan bir varlıksınız. Ne yazıyorsanız o olursunuz. O zaman başaracağınıza inanıyorum.
Peki mesleğe ilk girişinizde nasıl bir karar alma süreci yaşadınız? O ilk düşünce nasıl oluştu?
İlk sekiz yaşındayken ben yazar olacağım diye bir düşünce oluştu bende. Hatta düşünce değil, karardı. O yaşta bile ben iyi bir okuyucuydum. Okurken okurken o kitapların yazarı olma hevesi uyandı bende. Yazıyla kendimi ifade etmekten bir haz duyduğumu ve tamamlandığımı hissettim. Profesyonel olarak da Ankara Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu Radyo Televizyon Bölümü mezunuyum ben. Okulu bitirince bir reklam şirketinde çalışmaya başladım. Reklam şirketimin patronu bir gün elinde bir gazete ilanıyla geldi. Ferhunde Hanımların yayıncıları senarist arıyorlardı. Böyle değişik bir gazete ilanı vermişlerdi. Oraya başvurdum, kabul edildim. Profesyonel anlamda doksan altı yılından itibaren e, yazı yazmaya başladım. Murat Karahüseyinoğlu ve Yeşim Olcay'ın benim senaristliğimde büyük emeği vardır.
Daha önceden senaristliğini yaptığınız diziler izleyiciler tarafından ilgi odağı olan diziler. Birkaç örnek vermek gerekirse Ferhunde Hanım ve Çiçek Taksi gibi uzun soluklu dizilere senaristlik yaptınız. Tahmin ediyoruz ki yoğun bir tempo içinde çalıştınız. Bu süreçten biraz bahseder misiniz?
Evet, televizyona iş üretmek, özellikle dizi üretmek bir zamanla yarış hikayesi aslında. Ve önemli olan ekip başarısı. Siz senaryo grubu olarak da ekipsiniz. Setteki oyuncudan ulaşım görevlisine kadar da bir başka ekibin de parçasısınız. Burada aksayan tek bir nokta tüm işi etkiler. Bu süreçte disiplin, yaptığınız işi sevmek, yaptığınız işi saymak, bir ekip içinde uyumlu olabilmek başarının anahtarı. Benim bir de şöyle bir şansım oldu. Ben hep bu işi düzgün yapan, profesyonel büyük yapım firmalarıyla çalıştım. Doğru ekiple çalıştığınızda da zaten hani sizi bir şekilde bir yerde yürütüyorlar. Sizin eksik kalan yönünüzü de ekibiniz tamamlıyor.
Peki bu dizilere baktığımız zaman bizim şahsi fikrimiz genellikle Türk halkına dokunan yapımlar. Türk halkı ile o ilişkiyi nasıl yakaladınız bir senarist olarak? O samimiyeti nasıl kurdunuz?
Çünkü ben de o halkın bir parçasıyım. Oradaki hikayeler, günlük yaşam hikayeleri, daha önce de söylediğim gibi benim yaptığım işler bunlar üzerine kuruludur genellikle. Ne yaşadığınızı, kiminle tanıştığınızı gözlemlerseniz, bunu kaydederseniz çok daha kolay aktarıyorsunuz. Günlük yaşantının içinden geliyorum. Kendi yaşantımla birlikte o karakterin yaşantısını da araştırıyorum ve bu bağı kurmak zaten bir yazarın görevi. Bunu yapamıyorsanız yazar olamazsınız.
En çok keyif aldığınız sanatçı kimdi kadın karakter olarak?
Valla Nermin karakteriydi Ferhunde Hanımlar'daki. Gerçekten çok başarılı bir oyuncu Melek abla. Onun yanı sıra bizim yazma özgürlüğümüzün de olduğu bir karakterdi. Sıra dışı bir şey yazma şansımız oluyor. Ve o da buna çok şey katabilen, senaryoyu bütünleyebilen bir oyuncuydu. Çok keyif aldığım bir karakter olarak her zaman ilk aklıma o gelir.
Peki en çok keyif aldığınız erkek karakter hangisiydi?
Vallahi öyle deyince biraz <laughs> duraksadım. Sanırım onda da Çiçek Taksi'de bir Abuzer karakteri vardı, Çaycı Abuzer. Onu söyleyeceğim. Çünkü o da böyle çok gerçek bir karakterdi. Selim Erdoğan'ın oyunculuğunu da ben beğenirim. Kendinden de bir şeyler kattı ve olanı hani bu İstanbul'da aslında görünmez kalabalığı temsil eden bir insanı yansıttığı için Çaycı Abuzer rolünü de ben başarılı buluyorum.
Şimdi genelde insanlar hep başrollerle hatırlıyor oyuncuları, filmleri, dizileri. Ama yan karakterler de ciddi anlamda bulundukları diziye çok keyif katıyor. Keza iki dizide de öyle çok fazla yan karakterler var diziye keyif katan. Onlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Yan karakteri olmayan bir baş karakter olamaz. Yani bir hikayeyi, bir diziyi tamamlayan şey yan karakterdir zaten. Aslında bunun böyle adlandırılması tekniğin dışında bana çok da doğru gelmiyor. O hikayeye anlam katan herkes o hikaye için önemlidir.
Peki bildiğimiz kadarıyla yıllar içerisinde büyük firmalarda ve ajanslarda çalıştınız. Mersin'e dönüş sürecinizle ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl bir süreç yaşadınız?
Dönüşten ziyade geliş diyebilirim. Çünkü ben aslen buralı değilim. Kardeşimin burada yaşamasıyla biz Mersin'le tanıştık. Buraya geliş sebebim tamamen kendi özel hayatımla ilgili. Kızımı büyütmek adına, burada geniş ailemle birlikte bu işi yapmak adına buraya geldim. Çünkü ben tıpkı yaptığım işler gibi geniş ailenin bir çocuk yetiştirmek için en iyi yer olduğuna inanıyorum.
Peki Mersin'deki sanatseverlerin sanata bakış açısıyla ilgili neler söylemek istersiniz? Mersin halkı sanata yeteri kadar önem veriyor mu?
Bence veriyor. Burada düzenlediğim işte yazı atölyesi, sinema atölyesi gibi çalışmalarda katılımcıların hepsi bu işi amatörce yapan hani Mersin halkı diyebileceğimiz insanlardı ve hepsi çok açıktı, hepsi çok hevesliydi ve birçoğu da yetenekliydi. Bir şey sunulursa almaya uygunlar. Ancak bu şehirde benim için üniversite gençliği biraz şaşırtıcı oldu.
Birçok imkan olmasına, birçok ücretsiz sanat alanında etkinlik düzenlenmesine rağmen üniversitede gençliğin bununla yeteri kadar ilgilenmediğini düşünüyorum. Benim gözlemim bu yönde.
O da şey mi oluyor? Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Acaba öyle bir durum mu var?
Valla bu toplumun damarlarının tamamen koptuğunu değil ama birçoğunun gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, sanatta acil konulardan biri. Çünkü sanat bir boş zaman etkinliği değildir. Sanat bir yaşam biçimidir. Bireyi bütünler, şekil verir, ona değer katar. Hani benim birlikte çalıştığım insanlar da hiçbir zaman o çalışmalara bir boş zaman etkinliği olarak bakmadı. Ne zaman ki insanların bakış açısı bunun bir etkinlik değil, kişinin kendine bir katkısı, bir gelişmesi olarak görülürse o zaman bu dediğiniz damarların daha sağlam çalışacağına eminim.
Peki sanat sanat için midir, toplum için mi?
Bu konuda şöyle söyleyeceğim, sanat hepsi içindir. Sanatı bir tanımla sınırlamak e, haksızlık olur.
Peki şöyle bir şey var. Sizin dizileriniz ve eski dönem dizilere baktığımız zaman hakikaten bir samimiyet görüyorduk. Bir şekilde kendimizi orada bulabiliyorduk. Fakat şu anki diziler aslında halktan çok uzak, halkın yaşamadığı hayatları insanlara anlatmaya çalışıyor. Bu değişimi neye bağlıyorsunuz?
Yaşadığımız şeyi görmek istemeyişimize bağlıyorum. Bu tür sosyal boşluk dönemlerinde insanlar bir hayal dünyasında yaşamaya hem yönlendirilir hem de bunu tercih eder. Çünkü gerçeklerle yüzleşmek insan için çok da kolay bir şey değil. Bu bir dönem, bu bir süreç. Bunun da yaşanması gerektiğine inanıyorum. Samimi işler yavaş yavaş başlıyor. Yine olacaktır. Seyircinin kumandayı elinde tuttuğunu ve seçim yapabildiğini unutmaması lazım.
Bu samimi dizilerin en çok dikkat çeken taraflarından bir tanesi de çok uzun soluklu olmaları. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
O biraz da sektörün yaşadığı dönemle ilgili. Benim de içinde bulunduğum zaman dilimi içinde kanallarla yapımcıların anlaşmaları uzun solukluydu. Bu hem emeği korumak adınaydı hem de yayın politikası böyleydi. Şu an değişen bir yayın politikası var. Bu uzun solukluluk ya da emek korumayı artık internet üzerindeki yayıncılıkta görüyoruz. Çünkü yayıncılık anlayışı değişiyor. Bu kaos bir gün sona erecek ve artık biz internet üzerinden yayıncılığa alıştığımızda kendi emeğimizi de senarist olarak ya da sinemadaki diğer alanlarda korumayı öğreneceğiz. Bir geçiş dönemindeyiz.
Peki internetteki dizilere, platformlara ve sinema sektörüne nasıl bakıyorsunuz?
Çok iyi bakıyorum. Bir tekel olmasına rağmen bireysel olarak hareket etme bilme, edebilme özgürlüğünü size tanıyor. Gücünüz ne kadarına yetiyorsa kendinizi o kadar da olsa gösterme şansınız var. Ve internet size bunu ileride daha çok verecektir diye düşünüyorum.
Peki siz bir senaryo yazıp Mersin'de bir film veya dizi çekme veya yönetme gibi bir hayal kurdunuz mu? Varsa nasıl bir oluşum kurardınız? Hangi oyuncularla oynamak isterdiniz?
Biz zaten bunu yapıyoruz. Bal Porsuğu Prodüksiyon olarak bizim bir ekibimiz var. Yine sektörden arkadaşlarla. Ben senaristim. Yazmak dışında da başka bir hevesim yok. O ekibin içinde yine yazar olarak yer alıyorum. yedi bölümlük bir dizimiz var. Bu Covid on dokuz süreci nedeniyle setimizi durdurmak zorunda kaldık. Kadromuz, oyuncu kadromuzu seçerken de hepimizin isteği ve benim de isteğim yönünde bunu oluşturduk. İstanbul'da bazı bariyerlere takılan, oyunculukları çok iyi, çok daha fazlasını verebilecek insanlardan seçtik biz bu kadroyu. Çünkü İstanbul evet hem fırsatlar şehridir ama hem de bir tekeldir. Bu tür şehirlerde yapılabilecek bağımsız girişimlerin oyunculuk adına da tekel kırabileceğini düşünüyoruz. Buna hizmet eden bir kadro kurduk biz de. Umarım Covid on dokuz sonrası projemizi hayata geçireceğiz.
Mersinli sanatçılar bu projenin içinde olacak mı?
Tabii ki zaten amacımız yaşadığımız şehirle birlikte hareket edebilmek. Bu şehrin içinden insanlarla bir şey üretebilmek. Bu anlamda da bu şehirde yaşayan kurum, kuruluş ya da özel sektörden diyeyim destek bekliyoruz. Hatta bu bir destek değil, işbirliği olmalı.
Kaç yıldır buradasınız?
iki bin on dörtten beri buradayım.
Peki dışarıdan gelen biri olarak altı yıllık tecrübelerinize dayanarak sormak istiyorum. İşte baktığımız zaman Doğu Anadolu'daki bazı illerin çok ciddi anlamda dizilerle anıldığını görüyoruz. Adıyaman olsun, Hatay olsun, Adana'da keza bu işin içine giriyor. Maalesef Mersin'de böyle bir kültür oluşamadı ve Mersin'i Türkiye'ye tanıtacak, dünyaya tanıtacak yapımlar çıkmıyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz dışarıdan bakan bir gözle?
Bunun en büyük nedeninin henüz sinema ya da dizi anlamında şehrin bundan nasıl faydalanacağına dair bir vizyon oluşmamasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Adana'nın festivaller dolayısıyla çok önceden beri sinemayla bir bağı var, sektörle bir bağı var. Mersin'de henüz böyle bir bağ kurulmamış. Yerel yönetimlerin ya da işletmelerin bu konuya bakış açısı biraz kapalı. Bu anlamda Adana'yı örnek almalarını tavsiye ediyorum diyeceğim.
Peki yerel yönetimlerin sanata, tiyatroya bakış açısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Burada sivil toplum kuruluşlarını o anlamda daha başarılı buluyorum. Benim de içinde bulunduğum Mersin Fotoğraf Derneği, Mersin'e geldiğimden beri hani birçok şeyi yapabilmeme olanak da sağladı. Mersin'e de hizmet ediyor, etmeye de devam ediyor. Aynı şekilde Tiyatro Agon, hani daha adını sayamayacağım bir sürü yer. Yerel yönetimlerle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Hem ekonomik olarak hem de anlayış olarak değişik bir süreçten geçiyoruz. Yerel yönetim daha çekinik hareket ediyor. Özel sektörün bu konuda S T K'ları desteklemesi gerek.
Sizin mesleğinizi ilerleyen yıllarda icra etmek isteyen gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Ben e, atölyeye gelenlere de, yazı veya senaryo atölyesine gelenlere de ilk sorduğum soru şudur. Bu işi ne kadar istiyorsun? Bir şey istemek yetmez. Ne kadar istiyorsun? Sen alacaklarını biliyorsun ama ne verebilirsin? Ne kadar sabırlısın? Ne kadar azimlisin? Ne kadar girişkensin? Ya da ne kadar fedakarsın? Çünkü bu iş bir yaşam biçimi. Çoğu zaman sizin karnınızı doyurabileceğiniz, profesyonel anlamda hayatınızı sürdürebileceğiniz bir şey olmayacak. Siz bu iş için yaşayacaksınız. İş size hizmet etmeyecek. Siz işe hizmet edeceksiniz. Buna hazırsanız bence yapın.
Tiyatro izliyor musunuz?
Nadir, dürüst davranacağım. Nadir olarak evet.
Beyaz perde mi, kırmızı perde mi?
Seyirci koltuğundaysam her ikisi de gerekli. İkisi birbirini bütünleyen unsurlar. Ama üreticiysem tabii ki beyazı seçeceğim.
Dizi senaryosu mu zordur yoksa sinema tiyatrosu mu zordur yazma sürecinde?
Senarist için ikisinin teknik farklılıkları vardır. Sizin hangisine yatkın olduğunuz, hikayeyi hangi dille anlatacağınıza inandığınız belirleyicidir burada. Zorluk olarak türler arasında bir zorluk görmüyorum. Sadece anlatacağınız, derdiniz olan şeyin hangisi daha iyi taşıyıcısıdır, ona karar vermek önemli.
Peki bugüne kadar çalıştığınız yönetmenler içerisinde en iyi anlaştığınız yönetmen kim?
Aynı zamanda bana bu konuda hocalık eden Murat Karahüseyinoğlu.
Bundan sonra ilerleyen dönemde hangi yönetmenle çalışmak istersiniz?
Şu an e, içinde bulunduğum oluşumda genç bir yönetmen var, Levent Engin. Onunla çalışmak istiyorum. Ben gençlerin kendini göstermesine destek olan insanlardan biri olmak istiyorum çünkü.
Peki yönetmenlerle senaristler arasında bazen çatışmalar oluyor. Özellikle sizin yazdığınız o senaryoya müdahil oluyorlar. Doğal olarak müdahale edebiliyorlar. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ben şanslıydım çünkü çok büyük yapım firmalarıyla çalıştım. İşte Türker İnanoğlu, Osman Yağmurdereli, hani benim patronlarım onlardı. Orada çok ciddi bir sistem vardır ve hiyerarşi vardır. Sadece işinizi yaparsınız. Kimse kimsenin işine karışmaz. O yüzden bir yönetmenle kavga etmem gerekmedi. Şanslı bir yazarım.
Gerçekten şanslı bir yazarmışsınız. Peki şöyle diyeceğim. Bir fırsatınız olsa kimle çalışmak istersiniz kadın ve erkek oyuncu olarak?
Aslında hayal ettiğim kadın oyuncuyla çalıştım. Türkan Şoray'a biz bir televizyon filmi yaptık. Erkek oyuncu olarak bir hayalim yok. <laughs> Şu an bir fırsatım olsa yapacağım şey hazır olan dizimizi çekmek. Ve onun kadrosu, oradaki genç arkadaşlar benim için hayalimdeki oyuncular zaten.
Peki nasıl bir proje bekliyor ilerleyen dönemlerde? Suna Hanım nasıl bir projeyle karşımıza çıkacak? Neler söylemek istersiniz?
Tabii biz satalım ya da satmayalım. Yazmak dediğim gibi bir yaşam biçimi olduğu için üretmeye devam ediyoruz. Bu işlerin bir kısmı elbette ticari olacak. Sosyal sorumluluk projeleri de şu an gündemimizde. Ortaya çıkmadan hiçbir şey için konuşmayı sevmeyen bir yazarım. Yazı bittiği zaman ancak söyleyebileceğim bir şey bu.
Şimdi baktığımız zaman son dönemlerde internet platformlarındaki özellikle dizi yapımına yönelik platformlarda çok güzel yapımlar ortaya çıkmaya başladı. Gerçekten çok güzel projeler var. Siz de özellikle kadın yazar, kadın senarist olarak kadına yönelik bir proje yapmak ister misiniz?
Ben kadın ve erkek olarak ayırmadan ama toplumsal cinsiyet rolü üzerinden bir projenin hazırlığı içindeyim zaten. Kadına ya da erkeğe diye ayrımın faydalı olmadığını düşünüyorum. Artık o noktayı kendi adıma geçmek gereken bir çizgideyim diyeyim. Ve ben erkeğe yüklenen rolün de aslında sorgulanması gerektiğine inanıyorum.
Covid on dokuz pandemisi biliyorsunuz herkesi, her sektörü kötü etkiledi. Sizleri nasıl etkiledi?
Biraz önce de söylediğim gibi yani çekime başlamak üzereyken setimizi durdurmak zorunda kaldık. Evet, ekonomik olarak ve hayal kırıklığı olarak tabii ki çok etkiledi. Ama olumlu bir yönü de var. Sizin hayatın içinde ne kadar uyumlu olabildiğinizi, yeni bir duruma nasıl uyum sağlayabildiğinizi ya da sürdürülebilir bir yaşam nedir onu anlayabilmenizi sağlayan bir süreç bu aynı zamanda.
Bu hayata biraz nereden baktığınızla ilgili. Evet, sorunlar her zaman olacak. Hayat duran, bekleyen, mazeretlere göre hareket eden bir kavram değil. Hayat akıyor. Siz ister katılırsınız, ister katılmazsınız. Burada kararı siz vereceksiniz.
Son dönemlerde gerçekten çok güzel diziler var. Özellikle biraz önce söylediğimiz gibi internet dizileri. Burada senaryo çok fazla ön plana çıkıyor. Oyunculuk tabii ki çok önemli ama siz hangisini daha önemli buluyorsunuz? Senaryoyu mu, oyuncu mu, yoksa yönetmen mi?
Ben bir dizici olarak üçünü de eşit değerde önemli buluyorum. Yani bir tripod gibi bir ayağı olmazsa işlevini yitirir. Hepsi birbirini tamamlamalı.
Peki Toros Üniversitesi Tiyatro Topluluğu'nun düzenlediği bu program hakkında neler düşünüyorsun?
Çok sevindim. Böyle olumsuz bir dönemin bu tür olumlu gelişmelere neden olması çok hoş. Üstelik de Toros T V gibi gayet kapsamlı, gelecek vadeden bir yayın anlayışıyla karşılaşmak da beni şaşırttı. Çok mutlu oldum.
Peki o zaman son söz olarak sizden bir de söz almak istiyoruz. İnşallah bu Covid on dokuzdan sonra, yani pandemiden sonra sizi yeni projelerinizden sonra yeniden konuk etmek isteriz.
Tabii her zaman seve seve gelirim.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.